Herkese Avignon'dan günaydın. Gezmeden önce tabii ki önce güzel bir kahvaltıyla başlamak istedik ve tesadüfen çok tatlı bir pastane bulduk. La Magie des Pains. Böyle çok tatlı ve gayet güzel. Kocaman kocaman kruvasanları var. Kahveleri de bir o kadar güzeldi. Bir de tabii ki dekorasyonu. Kahvaltılar edildi, karınlar doydu. Şimdi ise gezmeye hazırız. Arkamda gördüğünüz neydi? Papalık Sarayı. Şimdi ise Avignon'un daha büyük bir simgesi olan başka bir yeri göreceğiz. Hadi bakalım, orası neresiymiş? Hep birlikte gidelim. İşte Avignon'un en ünlü simgesi bu hiçbir yere varmayan köprü. Peki bu köprü neden hiçbir yere varmıyor? Çünkü yıllar önce bu köprü sel sonrasında yıkılmış. Daha sonra ise on birinci yüzyılda ahşap versiyonu yapılmış ve tekrardan iki yakayı birbirine bağlamış. Ama bu bile Ron Nehri'nin gücüne dayanamamış. Ve sonra da tekrardan yıkılıp şu an olduğu gibi sadece dört kemer kalmış. Ama daha da önemlisi bu köprünün başka bir özelliği ise bir şarkıya konu olması. Hangi şarkı derseniz Sur le pont d'Avignon. Dinlemenizi kesinlikle öneririm. Karşıdan da kesinlikle harika görünüyor. Çünkü köprünün arkasında Papalık Sarayı ve Avignon merkezi. Bir şehri gezmenin en güzel yollarından birisi tabii ki de böyle rastgele random bir şekilde gezmek. E, adeta şu anda Avignon'da pazar miskinliği var. Gayet bir tık sessiz, sakin, genelde yaşlılar var. Hava ne yazık ki epey sıcak. Öğleden sonra daha da sıcak olacağı benziyor. Bir an önce buradan kaçmamız lazım.
Şimdi ise Place de l'Horloge'dayız. Burada atlı karınca var. Onun dışında ise belediye binası var. Akşam buralar çok hareketliyken şimdi ise daha çok kendini böyle bir ufak bir pazar yerine dönüştürmüş durumda. Bu abi de neyin nesi? Şapkalar diyarı. Burası Avignon'un en meşhur sokaklarından bir tanesi Rue des Teinturiers. Şimdi bu cadde boyunca bir sürü restoranlar ve kafeler var. Gelin hep birlikte bakalım. Avignon sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Avignon her yıl burada yapılan tiyatro festivalleriyle biliniyor. Her yer adeta böyle açık hava tiyatrolarıyla dolup taşıyor. Şimdi ise sokaklarda yürümeye devam edeceğiz. Havanın geç kararması yazın en büyük nimetlerinden bir tanesi. Geç saatlere kadar rahatlıkla sokaklarda yürüyebiliyorsunuz. Haydi hep birlikte devam edelim.
Evet, şimdi arkamdaki yapının ne olduğunu bilen var mı acaba? İpucu veriyorum. Vatikan'la bir ilişkisi var. Burası Papalık Sarayı ve Orta Çağ'dan kalma en büyük ve en önemli gotik yapılardan biri olarak bilinen tarihi bir saray. Bir zamanlar bir kale ve saray olan Papalık ikametgahı on dördüncü yüzyılda Batı Hristiyanlığının da merkezi olmuş. Ayrıca bir bilgi daha, bin üç yüz dokuz ve bin üç yüz yetmiş sekiz yılları arasında burada yedi tane papa yaşamış.